8. Ticari kazancın tespitinde indirilemeyecek giderler, 1. Bu inceleme dokümanı, Gelir Vergisi Kanunu ve ilgili diğer mevzuatlar uyarınca ticari kazancın tespitinde hasılattan indirilemeyen giderleri detaylı bir şekilde analiz etmektedir. GVK'nın 41. maddesi, bu giderleri 11 bent halinde sıralayarak ana çerçeveyi oluşturmaktadır. Temel olarak indirilemeyecek giderler, teşebbüs sahibinin kişisel harcamaları, ilişkili kişilerle yapılan emsallere aykırı işlemler, her türlü para ve vergi cezaları, belirli reklam giderleri ve finansman gider kısıtlaması gibi konuları kapsamaktadır. Öne çıkan temel bulgular şunlardır. Şahıs ve aileye ilişkin giderler, teşebbüs sahibinin, eşinin ve küçük çocuklarının işletmeden çektiği değerler, onlara ödenen maaş, prim ve faiz gibi ödemeler gider olarak kabul edilmemektedir. İlişkili kişi işlemleri, teşebbüs sahibinin ilişkili kişilerle emsallere uygunluk ilkesine aykırı olarak yaptığı işlemlerden doğan ve işletme aleyhine oluşan farklar, işletmeden çekilmiş sayılır ve gider yazılamaz. Cezalar ve tazminatlar, her türlü para ve vergi cezaları ile teşebbüs sahibinin kendi suçundan kaynaklanan tazminatlar indirilemez. Ancak sözleşmelerdeki cezai şartlar bu kapsamın dışındadır. Reklam giderleri, alkol ve tütün ürünlerine ait ilan ve reklam giderlerinin tamamı gider olarak kabul edilmemektedir. Ayrıca, internet ortamında reklam yasağı getirilenlere verilen reklamların giderleri de indirim konusu yapılamaz. Finansman gider kısıtlaması, öz kaynaklarını aşan yabancı kaynak kullanan işletmelerde, aşan kısma ilişkin faiz, kur farkı gibi finansman giderlerinin Cumhurbaşkanı kararı ile belirlenen %10'luk kısmı gider olarak indirilememektedir. Diğer giderler, ödenmeyen SGK primleri, çalınan emtia bedelleri, özel iletişim vergisi ve kıdem tazminatı için ayrılan karşılıklar da kanunen kabul edilmeyen giderler arasındadır. Özellikle kıdem tazminatının gider yazılabilmesi için fiilen ödenmiş olması şarttır ve bu ödemenin mükellefiyetin aktif olduğu dönemde yapılması gerekmektedir. 1. GVK madde 41 uyarınca indirilemeyecek giderler. Safi ticari kazancın tespitinde indirilemeyecek giderler, Gelir Vergisi Kanunu'nun 41. maddesinde 11 bent halinde sayılmıştır. Bu giderler aşağıda detaylandırılmıştır. Bent 1.4, teşebbüs sahibi, eşi ve çocuklarına ilişkin giderler. Bu bentler, işletme ile işletme sahibi ve yakın ailesi arasındaki finansal işlemleri düzenler ve bu kapsamdaki belirli ödemelerin gider yazılmasını engeller. Teşebbüs sahibi kavramı, şahıs işletmelerinde işletme sahibini, adi ve kolektif şirketlerde ortakları, komandit şirketlerde ise komandite ortakları ifade eder.
Çekilen değerler, Bent 1, teşebbüs sahibiyle eşinin ve çocuklarının işletmeden nakit olarak çektikleri paralar veya aynı olarak aldıkları diğer değerler gider kabul edilmez. Aynı olarak alınan değerler, emsal bedeli üzerinden değerlenerek çekilen tutara eklenir. Maaş ve benzeri ödemeler, Bent 2, teşebbüs sahibinin kendisine, eşine ve küçük çocuklarına işletmeden ödenen aylıklar, ücretler, ikramiyeler, komisyonlar ve tazminatlar gider olarak indirilemez. Sermaye faizi, Bent 3, teşebbüs sahibinin işletmeye koyduğu sermaye için yürütülecek faizler gider olarak kabul edilmez. Alacak faizi, Bent 4, teşebbüs sahibinin, eşinin ve küçük çocuklarının işletmedeki cari hesap veya diğer alacakları üzerinden yürütülecek faizler gider olarak indirilemez. Bent 5, ilişkili kişilerle emsallere aykırı işlemler. Teşebbüs sahibinin, ilişkili kişilerle emsallere uygunluk ilkesine aykırı bedel veya fiyatlar üzerinden mal veya hizmet alım satımında bulunması durumunda, emsal bedel ile uygulanan bedel arasındaki işletme aleyhine oluşan farklar işletmeden çekilmiş sayılır ve gider olarak kabul edilmez. İlişkili kişi tanımı. Teşebbüs sahibinin eşi, üst soyu ve alt soyu. Üçüncü derece dahil yan soy ve kayın hısımları. Doğrudan veya dolaylı ortağı olduğu şirketler ve bu şirketlerin diğer ortakları. İdaresi, denetimi veya sermayesi bakımından kontrolü altında bulunan diğer şirketler. Uygulama alanı, imalat, inşaat, kiralama, ödünç para alıp verme, ücret ve ikramiye gibi işlemler de bu bent kapsamında mal veya hizmet alım satımı olarak değerlendirilir. Düzeltme ve atıf, işletmeden çekilmiş sayılan fark, eğer ilişkili kişi tarafından beyan edilen matraha dahil edilmişse, ilişkili kişinin vergilendirme işlemleri buna göre düzeltilir. Bu konuda maddede hüküm bulunmayan hallerde, Kurumlar Vergisi Kanunu'nun 13. maddesi olan transfer fiyatlandırması yoluyla örtülü kazanç dağıtımı hükümleri uygulanır. Bent 6, Cezalar ve tazminatlar. Ticari faaliyetle ilgili olsa dahi, cezai nitelikteki ödemeler gider olarak kabul edilmez. Her türlü para cezaları ve vergi cezaları. Teşebbüs sahibinin kendi suçundan doğan tazminatlar. İstisna, sözleşmelerde ceza şartı olarak belirtilen tazminatlar, cezai nitelikte sayılmaz ve gider olarak indirilebilir. Bent 7, Alkol ve tütün ürünleri reklam giderleri. Başlangıçta bu ürünlerin ilan ve reklam giderlerinin %50'si indirim dışı bırakılmışken, 5727 sayılı kanun ile 4207 sayılı kanunda yapılan değişiklikle bu durum netleştirilmiştir. Mevcut düzenlemeye göre, her türlü alkol ve alkollü içkiler ile tütün ve tütün mamullerine ait ilan ve reklam giderlerinin tamamı gelir ve kurumlar vergisi matrahının tespitinde gider olarak dikkate alınamaz. Bent 8, Faaliyet konusu dışı taşıt giderleri.
İşletmenin esas faaliyet konusu ile ilgili olmayan belirli taşıtların giderleri ve amortismanları indirim konusu yapılamaz. Bu taşıtlar şunlardır. Deniz taşıtları, yat, kotra, tekne, sürat teknesi gibi motorlu deniz taşıtları. Hava taşıtları, uçak ve helikopter gibi hava taşıtları. Bent 9, Finansman gider kısıtlaması. Bundan sonraki videonun konusu finansman gider kısıtlamasıdır. Bent 10, basın ve yayın yoluyla ödenen tazminatlar. Basın yoluyla işlenen fiillerden veya radyo ve televizyon yayınlarından kaynaklanan maddi ve manevi zararlar için ödenen tazminat giderleri indirim konusu yapılamaz. Bent 11, Reklam yasağı kapsamındaki giderler. 8 Nisan 2022 tarihinde eklenen bu bent uyarınca, 5651 sayılı kanun kapsamında hakkında reklam yasağı kararı verilenlere ödenen reklam bedelleri gider olarak kabul edilmez. İkinci diğer mevzuat ve uygulamalar kapsamında indirilemeyecek giderler. GVK madde 41 dışında, diğer kanunlar ve vergi uygulamaları gereği gider olarak kabul edilmeyen bazı kalemler de bulunmaktadır. Kişisel gelir vergisi ve cezalar, GVK MD 90, kişisel gelir vergisi, bu vergiye ilişkin cezalar ve amme alacaklarının tahsil usulü hakkında kanun uyarınca ödenen gecikme zam ve faizleri ticari kazançtan indirilemez. VUK hükümlerine aykırı işlemler, Vergi Usul Kanunu'nun, VUK, değerleme, amortisman ve karşılık ayırma gibi hükümlerine aykırı olarak gider yazılan tutarlar kanunen kabul edilmeyen gider olarak değerlendirilir. Özel İletişim Vergisi, Gider Vergileri Kanunu MD 39, sabit ve mobil telefon, uydu ve kablo TV yayınları gibi telekomünikasyon hizmetleri üzerinden alınan özel iletişim vergileri gider yazılamaz. Çalınan emtia ve nakit para, GVK'nın 40. maddesinde indirilecek giderler arasında, işletmedeki varlıklarda meydana gelen eksilmeler, çalınma gibi, sayılmamıştır. Bu nedenle, işyerinden çalınan emtia bedeli ve nakit para tutarının vergi matrahından gider veya zarar olarak indirilmesi mümkün değildir. Ödenmeyen sosyal güvenlik primleri, 5510 sayılı Kanun MD 88, Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu uyarınca, kuruma fiilen ödenmemiş prim tutarları, gelir ve kurumlar vergisi uygulamasında gider olarak yazılamaz. Kıdem tazminatı uygulaması, karşılıklar ve ödemeler. Kıdem tazminatı, ticari kazancın tespitinde özellikli bir durum arz etmektedir. Genel kural, kıdem tazminatları için ayrılan karşılıkların gider olarak dikkate alınması mümkün değildir. Bir tazminatın gider yazılabilmesi için İş Kanunu'na göre çalışanın bu tazminata hak kazanmış olması ve fiilen ödenmiş olması şarttır. Tahakkuk etmiş ancak ödenmemiş kıdem tazminatları giderleştirilemez. Özelge analizi, İstanbul LDB 7 Haziran 2021.
Durum: Bir mükellef, 31 Mart 2019 tarihinde ticari faaliyetini sonlandırarak mükellefiyetini terkin ettirmiştir. Çalışanlarına hak ettikleri kıdem tazminatlarını ise 30 Aralık 2019 tarihinde ödemiştir. Soru: faaliyetin sona ermesinden sonra ödenen bu kıdem tazminatı, 2019 yılı gelir vergisi beyannamesinde gider olarak gösterilebilir mi? Görüş: ödeme, mükellefiyetin sona erdiği tarihten sonra yapıldığı için yasal defter kayıtlarında gösterilmesi mümkün değildir. Bu nedenle, ödenen kıdem tazminatı tutarlarının ticari kazancın tespitinde indirim konusu yapılması mümkün değildir. Bu özelge, giderin indirim konusu yapılabilmesi için ödemenin mükellefiyetin devam ettiği dönemde gerçekleşmesi ve yasal kayıtlara intikal ettirilmesi gerektiğini vurgulamaktadır. Kısa cevaplı sorular. 1. Gelir Vergisi Kanunu'nun 41. maddesine göre teşebbüs sahibi, eşi ve çocuklarıyla doğrudan ilgili olan ve ticari kazançtan indirilemeyen 4 ana gider kalemi nedir? GVK madde 41'e göre indirilemeyen 4 ana gider, teşebbüs sahibi, eşi ve çocuklarının işletmeden çektikleri paralar veya diğer değerler, bu kişilere ödenen aylık, ücret, ikramiye gibi ödemeler, teşebbüs sahibinin işletmeye koyduğu sermaye için yürütülecek faizler ve bu kişilerin işletmedeki alacakları üzerinden yürütülecek faizlerdir. İkinci ilişkili kişi kavramı kimleri kapsar ve bu kişilerle yapılan işlemlerde emsallere uygunluk ilkesi ihlal edilirse sonuç ne olur? İlişkili kişi, teşebbüs sahibinin eşi, üst soyu ve alt soyu, üçüncü derece dahil yan soy ve kayın hısımları ile ortak olduğu veya kontrolü altında bulunan şirketleri kapsar. Bu kişilerle emsallere uygunluk ilkesine aykırı bir bedelle mal veya hizmet alım satımı yapılırsa, işletme aleyhine oluşan fark işletmeden çekilmiş sayılarak gider kabul edilmez. Üçüncü para ve vergi cezaları gider olarak yazılabilir mi? Bu kuralın bir istisnası var mıdır? Her türlü para cezası ve vergi cezası ile teşebbüs sahibinin kendi suçundan doğan tazminatlar gider olarak yazılamaz. Ancak, sözleşmelerde, akitlerde, ceza şartı olarak belirtilen tazminatlar, cezai mahiyette tazminat sayılmadığı için bu kuralın istisnasını oluşturur. Dördüncü alkol ve tütün ürünlerinin reklam giderlerinin ticari kazancın tespitinde gider olarak dikkate alınmasıyla ilgili güncel yasal durum nedir? 4207 sayılı kanun ile GVK'nın 41. maddesinin 7. bendinde yapılan değişiklikle, her türlü alkol ve alkollü içkiler ile tütün ve tütün mamullerine ait ilan ve reklam giderlerinin tamamı gelir ve kurumlar vergisi matrahının tespitinde gider olarak gösterilemez. 5. Hangi tür deniz ve hava taşıtlarının giderleriyle amortismanları, işletmenin esas faaliyet konusuyla ilgili olmadıkları takdirde ticari kazançtan indirilemez? İşletmenin esas faaliyet konusuyla ilgili olmayan yat, kotra, tekne, sürat teknesi gibi motorlu deniz taşıtları ile uçak ve helikopter gibi hava taşıtlarının giderleri ve amortismanları ticari kazançtan indirilemez.
6. Finansman gider kısıtlaması nedir ve hangi şartlar altında uygulanır? Finansman gider kısıtlaması, kullanılan yabancı kaynakları öz kaynaklarını aşan işletmelerde, aşan kısma isabet eden faiz, komisyon, kur farkı gibi gider ve maliyet unsurları toplamının Cumhurbaşkanınca belirlenen bir oranının, %10, gider olarak kabul edilmemesidir. Bu kısıtlama, yatırımın maliyetine eklenen unsurları kapsamaz. 7. 2021 yılından itibaren uygulanan finansman gider kısıtlaması hangi kurumları kapsamamaktadır? Finansman gider kısıtlaması uygulaması, kredi kuruluşları, finansal kuruluşlar, finansal kiralama, faktoring ve finansman şirketleri için geçerli değildir. Bu kurumlar kapsam dışında tutulmuştur. 8. GVK'ya 2022 yılında eklenen düzenlemeye göre, hangi tür reklam giderleri ticari kazançtan indirilemez? 5651 sayılı Kanunun ek 4. maddesi uyarınca hakkında reklam yasağı kararı verilenlere verilen reklamların giderleri, GVK'ya 7394 sayılı kanunla 2022'de eklenen hüküm gereği ticari kazancın tespitinde indirim konusu yapılamaz. 9. İş yerinden çalınan emtia bedeli veya nakit para tutarı vergi matrahının tespitinde neden gider veya zarar olarak indirilemez? GVK'nın 40. maddesinde safi ticari kazancın tespitinde indirilecek giderler arasında ticari varlıklarda meydana gelen eksilmelerin gider yazılacağına dair bir hüküm bulunmamaktadır. Bu nedenle, iş yerinden çalınan emtia bedeli veya nakit para tutarının vergi matrahından indirilmesi yasal olarak mümkün değildir. 10. Kıdem tazminatlarının ticari kazancın tespitinde gider olarak indirilebilmesi için gereken iki temel şart nedir? Kıdem tazminatlarının gider olarak indirilebilmesi için ilk şart, İş kanununa göre işçinin kıdem tazminatına hak kazanmasıdır. İkinci ve en önemli şart ise, hak edilen bu kıdem tazminatının fiilen işçiye ödenmiş olmasıdır. Sadece tahakkuk etmiş olması gider yazılması için yeterli değildir. Önemli notlar. Analiz edilen kaynak, ilgili yürürlükteki mevzuatla ile Mart 2025 tarihli ve TÜRMOB'un internet sitesinde yer alan 2024 yılında elde edilen gelirler için beyanname düzenleme rehberi olup, bu rehberin hazırlanmasında emekleri geçenler ise Profesör Doktor N. Semih Öz, Avukat Profesör Doktor Cenker Göker ve YMM Saygın Karabacak'tır. Ayrıca, daha ayrıntılı bilgi rehberin orijinalinin okunması ve güncel mevzuat için ise ilgili mevzuata mutlaka bakılması gerektiğini düşünmekteyiz. Kanalımıza abone olabilirsiniz.